Arkadaşlar akşam canlı ihalemizde böyle güzel bir tane dişi gogala, renk tonajı güzel, ayak tüyü güzel. İhaleye atılacak. Böyle iki tane kızma kürenk. Soyu belli, faslı fesli belli. Ayak tüyü güzel. Kızma gogala, böyle kürenk. İki tane kızma kürenk. Yani aldığınız zaman, yavruyu da aldığınız zaman böyle kamera şakasına uğramayacağınız bir çift kızma kürenk. Nesli belli, soyu belli, asli belli, fesli belli. Bu da dişi bir çift kart kürenk. Burada bu da dişi. Renk tonajı güzel, ayak tüyü güzel. Bu da kürenk erkek. Güzel bir kuş. Leke yok, serpme yok, saç yok, hoppa yok. Ya baktığınız zaman.
Abi bu akşam saat dokuzda canlı mezatımız olacak. Bilginize iyi kuşu olan da getirebilir akşam. Daha sürprizler çok. Güzel kuş çok, çeşit çok. Akşamleyin görüşmek üzere.